Aha nane yedik kardeşim. Oo, takım geliyor buraya kardeşim. Kardeşim takım geliyor, ne yapacağız?
Abi seni bilmem ama ben kaçıyorum abi, kusura bakma. Niye kaçtın bana? Görüşürüz abi. <laughs> Şimdi seni öldürecekler, kaldırmam seni. <laughs>
Lan kardeşim bunu bana yapamazsın. Hayır buraya gel kardeşim lütfen. Kardeşim hayır gidemezsin. Hayır hayır bak kardeşim adamlar benim içimden geçer. Lan ben de rank kasıyorum kardeşim, lütfen gel. Oha. Lan abini bıraktın gittin. Allah seni bildiği gibi yapsın ya. Arkadaşlar ben bittim. Ben var ya bittim. Neredeler bunlar? Aa, geliyorlar galiba. Ulan var ya kendi işimi kendim görmem lazım. Oy, üç x sprey. Neler yapıyorum ben? Oha. Kaç kişi kaldı lan araçta? Ulan şunu da öldürürsem tamam olacak. Gel lan buraya. Oha, bir vs dört. bir vs dört kardeşim. Şu anda bir vs dört atmış bulunmaktayım.
Adamları öldürdün mü abi?
Hem de öyle böyle değil var ya, kaçtığına pişman olacaksın kardeşim. Adamlara bir vs dört attım.
Abi gerçekten öldürdüysen geliyorum ha, bak lootlarına bakacağım.
Lan Allah seni ne yapmasın? Adamlar gelirken gelmiyorsun. Çüş çüş, sakin ol. Lan oha. Lan ben böylesini görmedim kardeşim, sen böyle miydin ya? Daha demin düşman varken gelmedin. Düşmanların lootu varken geliyorsun. Oha, gerçekten yazıklar olsun.